Gündem Beşiktaş'tan siyah beyaz ekibe gönül veren kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Abone olarak geldiğiniz takdirde daha çok mutlu oluyoruz. Çünkü sayenizde abone kazanmış oluyoruz. Bizim de bir hedefimiz var. Biraz daha yukarılara çıkmak istiyoruz ki yaptığımız işten daha fazla keyif alabilelim ve öte yandan Beşiktaş'ı daha fazla kitlelere yaymış olalım. Evet, gündemimizde Beşiktaş var. Bakalım siyah beyazların gündeminde neler var. Ama o isteğimi tekrara düşerek hatırlatıyorum arkadaşlar. Bin açığımız kaldı. yirmi beş bin abone gibi hedefimiz var. Tabii ki otuz bin olsa harika olur. Çünkü her bir beğeni YouTube algoritmasına videolarımızın dünyanın öbür ucunda yaşayan Beşiktaşların önüne düşmesine sebebiyet veriyor. Bu algoritma böyle bir şey. Kaldı ki biz de gazeteciyiz. Yıllarımızı verdik. Beşiktaş'ta da oldukça yakınım. Bir emek harcıyoruz. dört beş saatlik uğraşlarımızı on dakikaya sığdırarak sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Evet, şimdi çok istekli olduğunuzu biliyorum. Kaldı ki ben de aynı şekilde sizler gibi düşünüyorum. Geçen sezon iki takımlı bir lig izledik. Bu sezon Beşiktaş'ın da o arada olması gerektiğini hep ifade ettik. Ve yeni transfer sihirbazı olarak adlandırılan ve bizleri de takip ettiğini öğrendiğim, zaman zaman da diyalog kurabildim Hüseyin Yücel'de beklenilen transferler var ki şöyle söyleyeyim, transfer komitesinin başında tamamıyla o var ve kollar ayrılmış durumda ve birçok menajerle çalıştığı gibi Feride Ahmet Aybaba, yönetimden bazı isimler, son karar tabii ki onda bitiyor. Fakat Başkan Hasan Arat'ın onayını aldıktan sonra. Şimdi bu doğrultuda siyah beyazlar iki transfer yaptıktan sonra beklemeye geçmişti. Sihirli dokunuşların yapılacağını umut ederek taraftarlar da sabır göstermişti. Fakat bu saatten sonra artık işin hızlanması gerekiyor. Sebebi de şu, kamp başladı ve futbolcuların da kampa gelip de takıma uyum sağlamaları gerekiyor. Beşiktaş'ın da iyi bir tadilata ihtiyacı var. Hala eskilere imza attırmanın peşindeki anlamda verebilmiş değil. Bana kalırsa Salih Uçan ve Cenk Tosun Beşiktaş'taki milatlarını tamamlamışlardı. Ee, Salih Uçan'ın kalmasına da bir anlam veremedim. Belki yerli oluşundan dolayı diyeceğim ama bir maçta karar verilmemesi gerektiğini düşünenlerdenim. Ve Cenk Tosun'la masaya oturacaklar. Beşiktaş santrafor transferini gerçekleştiriyor. Elinde patlamış olan bir Abubakar var. Bir türlü çıkamıyor. Çıkması da gerekiyor. Ve Hüseyin Yücel'in cümleleri: İvedilikle sekiz futbolcudan çıkmalıyız. Bir önceki yönetimin yapmış olduğu anlaşmalarda dolayı kendilerine kulüp bakmamakta direniyorlar. Çünkü iyi gelir elde ediyorlar ve talipleri de az sayıda ve onlara teklif edilen rakamlar Beşiktaş'ın altında kalınca paralarını alıp gitmek istiyorlar. Ve bu konuda Friedel'i görevlendirdik. sekiz futbolcudan çıkmak için Amerikalı isim gereğini yapmaya çalışıyor. Yani ne olursa olsun, ne şartlar altında olursa olsun biz bu isimlerden çıkacağız. Ve bu isimlerden biri de Aboubakar. Beşiktaş'a dönüp hızlı bir şekilde idmanlarına başladı. Kendini göstermek istiyor, çabalıyor. Hani derler ya, son pişmanlık fayda etmez. Beşiktaş'ın üzerine çizdiği bir futbolcu, ne vereceği belirsiz. Yarınlarda yine eskisi gibi problemler çıkarabilir. Beşiktaş risk almamalı ve Aboubakar da miladını doldurdu. Yaptıkları yapacaklarının garantisidir diyerek son yılındaki o kötü performansı ve bakın futbolcu her zaman öncelikli olarak kendi faydasını düşünür. Aboubakar da öyle. Parayı da seven bir futbolcu. Beşiktaş kendisine peşinatlarını fazlasıyla ödediği halde Kara Kartal'ın içinde sakatım, şuyum, buyum yatmış, oynamamış ve kendini ticari hayatına adapte etmiş ve takım içindeki huzursuzlukların da bir parçasının o olduğu ifade ediliyor ki o inanıyorum çünkü performans anlamında gerçekten tüm Beşiktaşları, futbol severleri şaşırtmış bir isim ki öyle bir Aboubakar'ı görmek istemiyoruz. Ben de istemiyorum, siz de istemiyorsunuz. O yüzden bir an evvel kopup gitmeli hem kendi iyiliği hem de Beşiktaş'ın iyiliği için. Immobile'den başlayalım arkadaşlar. Detaylı bilgiler vereceğim. Önemli olduğunu da düşünüyorum. Sonuna kadar bizde kalmanız için biz diyorum çünkü ben tek değilim. Bağlı bulunduğum kurumda Beşiktaş'ı takip eden sekiz gazeteci var. Sürekli bir araya geliyor. Sürekli detayları konuşuyoruz ki futbolda bir saat, hele ki bu zaman dilimindeki bir saat çok önemli. Transferler gidip geliyor ki her kulüpte de olan bir şey, Beşiktaş'ta da aynı ama Beşiktaş iki transferin ardından artık gazı köklemeye başladı. Bunu da yapması gerekiyordu. Çok bekledi. Hani Fenerbahçe, Galatasaray deseydiniz derdiniz ki tamam ama Beşiktaş'ın gerçekten sihirli dokunuşlara hızlı bir şekilde ihtiyacı var. Bunu da yapması gerekiyor. Geçen sezon nerede bitirdiğini unutmaması adına ve tabii ki mevcut kadrosuyla beraber o iki takımı rahatsız edecek potansiyelde değil. Ama onlar da bu işin farkında. Önce sekiz isimden çıkıp ardından hani çıkmaksızın da bazı isimleri getirmek için gazı köklemiş durumda. Immobile'den başlayalım ki son zamanların flash transferi olarak önümüze geldi. Tam bir gol makinesi arkadaşlar. Kariyerinde dört kez gol kralı oldu. Şimdi beş milyon euro maaşla iki yıllık anlaşma imzalayacak. Çünkü yaşı kemale geldi ve geçen sezonda on bir golle tamamladı. Daha önceki sezon trafik kazası geçirmesinden ötürü performansı geçen sezon düşmüştü. Aslında bu Beşiktaş için de olumlu. Neden derseniz olmasaydı geçen sezonu on bir değil de yirmi yirmi beş golde tamamlamış olsaydı ki bu bantta bir futbolcu transferi zor olurdu. Şimdi bonservisi de olan bir isim.
Ve Lazio'nun sağlık kontrolleri yapılırken Immobile sağlık kontrollerine girmedi. Transferi oluyor ve Hüseyin Yücel sözleşme örneğini oyuncunun menajerine ulaştırdı. Anlaşmalar yapıldı. Onu olur alındı. Futbolcu, futbolcu bavullarını topluyor. Kendisine İstanbul'dan ev bakılıyor. Yani yeni sezonda Beşiktaş'ta olacak ama biraz çetrefilli transfer olacak gibi. Çünkü bir anda Beşiktaş ortaya çıkınca Lazio Başkanı da yani bir şeyler koparmanın peşinde. İlk etapta on milyon euro ki çüş denildi. İkinci etapta beş milyon euroya düştü. Beşiktaş kaynaklı teyitli bilgiler arkadaşlar. Siyah beyazlar beş milyon euro vermek istemiyor. Gayet doğal, vermemesi de lazım. Ve iki milyona bu işi bitirmeye, yani sembolik rakamla bitirmeye çalışıyorlar. İyi bir golcü, yaşından dolayı Beşiktaş'ın avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Ama gelin görün ki sadece o mu? Değil. Bir Jota Silva hamlesi bekliyorum. Bundan bahsetmiştim. Transfermarkt verileri oyuncuyu Beşiktaş'a servis ediyor ve Fenerbahçe'nin de ilgilendiği bir isim de transferini gerçekleştiremedi. Beşiktaş gerçekleştirebilir mi? Bunu bilmiyorum ama Transfermarkt verileri yüzde altmış dokuz oranında oyuncunun transferini siyah beyazlara servis ediyor. Hüseyin Yücel ve Beşiktaş dostlarımız da yalanlamıyor ama doğru olduğunda ifade etmiyorlar. Şöyle de bir gerçek var. Beşiktaş'ın iyi sağ ve sol kanatlarında ihtiyacı var. Zaten Hüseyin Yücel'in cümleleri sağ, sol bek ve bir de yerli stoper bakıyoruz. Onlara henüz sıra gelmedi ama temaslarımız var. Bu ne demek oluyor? Önceliği ofansa vermiş durumdalar ve Kupa Amerika sonrası teklif edilen rakama da henüz cevap vermemiş olan Di Maria'dan olumlu bir dönüşte bekliyor. Umutlular. Ancak ben umutlu değilim. Futbolcunun sıkıntıları var. Tehditler alıyor. M L S'e gitmek istiyordu. M L S'ten de ciddi teklifler alamadı. Benfica'ya, eski takımına da geri dönüşte söz konusu olmadığını servis eden Portekiz basını var derken ülkesine de tehditlerden dolayı gidemeyeceği için olursa bu yüzden olur diyeceğim ama ne kadar doğru olur? Şimdi idmanlı da bir futbolcu, Kupa Amerika'da oynadığı için sıkıntıları olmayacak. Soru işaretleriyle dolu dediğimiz transferiyle ilgili Kupa Amerika sonrası verecek olduğu cevap. Ama Immobile transferini Beşiktaş iki gün içinde açıklamak istiyor ve bunun için de çalışmalarını hızlandırdı. Yani gün boyu yirmi dört saat bu futbolcuyla iletişim halindeler. Ha, öte yandan Jota Silva olursa bambaşka bir Beşiktaş'tan söz edebiliriz. Ante Rebic'i unutun arkadaşlar. Sol kanata hayat getirmiş olacak ki performansında tam tepesinde, Portekiz'de harika işler yapıyor. Güncel piyasa değeri on beş milyon euro olması halindeki, dediğim gibi bu konuda ser verip sır vermiyorlar ama Transfermarkt olayın gerçek yüzünü yansıtıyor. Ben de inanıyorum ve olmasını da istiyorum. Çünkü harika bir futbolcudan bahsediyoruz. Beşiktaş'ın o sol kanadına hayat vermiş olacak. İkinci Başkan Hüseyin Yücel Semih için şu açıklamalarda bulundu. Ona da değinmeden geçemeyeceğim. Futbolcunun piyasası yirmi milyon euro. Şu ana kadar bu rakamı bulduk. Fakat bir sezonda bizde kalmasını istiyoruz. Gelecek sezon otuz otuz beşte de bulur.
Ben inanmıyorum. Niye inanmıyorum? Çünkü Türkiye'den Avrupa'ya transfer edilen hiçbir yerli futbolcu için söylüyorum, bu rakamları görmemiştir ve göreceğini düşünmüyorum. Ha, Beşiktaş'ta bir yıl daha kalması iyi ama şimdi oyuncuyu tutup da Immobile veya Cenk Tosun'la anlaştığınızı düşünelim. Cenk Tosun'un arkasında kalması bir size bir şey kazandırmaz. Tam zamanı diyelim. Hani zamanda vereceksiniz ki ne olur ne olmaz. Bu arada sağ sol bek arayışında da olduklarını öğrenmiş olduk. Artı yerli bir sol stoper Emirhan Topçu, ona hazırlıklı olun diyerek videomu daha fazla uzatmak istedim. Burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.